Sevgili arkadaşlar, sayısal mantık dersimizin on altıncı videosu özel sayılara başlıyoruz. Bu konumuzda bazı özelliklere sahip sayılar bize verilecek ve bunlar üzerinden sorular sorulacak. Arkadaşlar, verilen her sayının özellikleri farklı olacağı için soruları çok dikkatlice okuyup koşulların sağlanması gerekiyor. Peki ilk sorularımıza bakalım. Bir A pozitif tam sayısının özel sayı olup olmadığı aşağıdaki yöntemlerle belirlenir. A'nın her basamağındaki rakam dokuzdan çıkartılarak basamak sayısı A ile aynı olan B sayısı elde edilir. Örneğin arkadaşlar altı bin iki yüz yetmiş üç sayısı verilmiş. Her rakam gördüğünüz gibi dokuzdan çıkarılmış ve ortaya üç bin yedi yüz yirmi altı gibi bir sonuç çıkmış. Devam edelim. B sayısının rakamları tersten yazılarak C sayısı elde edilir. Bu bulduğumuz sonucu tersten yazıyoruz. C sayısı çıkıyor. C ile A eşit ise A sayısı özel sayıdır diyor arkadaşlar. Şimdi buradan ne anlamamız gerekiyor? Hangi sayılar özel sayılardır? Hangi sayıları özel sayı haline getirebiliriz? Hangi koşulları sağlamalıyız? Arkadaşlar fark ettiniz mi? dokuzdan çıkardığı için çıkan sonuç ile sayının ilk halinin toplamı ne olmalı? dokuz olmalı. Örneğin iki basamaklı özel sayı yazmak istiyorsam diyelim ki üç kullandım. O halde yanına altı yazarak dokuza tamamlamam gerekir. dört basamaklı bir sayı mı yazmak istiyorum? bir kullandıysam bu sefer sona sekiz yazarak dokuza tamamlıyorum. Mesela beş yazdıysam dört yazarak dokuza tamamlıyorum. altı basamaklı yazmak istersen üç, altı. Diyelim ki iki kullandın, sona yedi. dört kullandın, sona beş, sıfır kullandın dokuz. Dikkat ederseniz toplamları hep ne olacak? dokuz olacak. Bu şekilde ayarladığınız bütün sayılar ne olur? Özel sayı olur arkadaşlar. Peki birinci örneğimizde aşağıdakilerden hangisi özel sayıdır diyor. Yukarıda yazdığımız kurala göre bakın sekiz, bir, dokuz, altı, üç daha dokuz, cevabımız C şıkkı olacak.
iki bin üç yüz altmış yediden küçük özel sayılardan en büyüğünün onlar basamağındaki rakam kaçtır? bir, iki, üç, dört basamaklı iki kullanalım. yedi olacak karşısı. Ancak üç veremeyeceğiz yüzler basamağına. Daha küçük olması için yine iki kullanalım. O halde karşılığı yedi olacaktır. Onlar basamağı yedi çıkacaktır. on iki basamaklı bir özel sayının rakamları toplamı kaçtır? Arkadaşlar iki basamaklı olduğu zaman rakamları toplamı ne çıktı? dokuz. dört basamaklı olduğu zaman rakamları ne çıktı? on sekiz. altı basamaklı olduğu zaman rakamları toplamı ne çıktı? yirmi yedi. Arkadaşlar ikili eşleştirme yaptığımız için basamak sayısının yarısının dokuz katı olacaktır. Yani on ikinin yarısını dokuz ile çarpacağız. Rakamları toplamı elli dört olur. dört basamaklı en büyük özel sayı ile dört basamaklı en küçük özel sayının farkı. En büyüğü bulmak için sekiz, bir, dokuz, sıfırı kullanıyorum. sekiz bin dokuz yüz bir. En küçük için tam tersini yapıyorum. Küçükleri sola, büyükleri sağa yazıyorum. bir, sıfır, dokuz. Bunların arasındaki farkı sormuş. Birbirinden çıkaralım arkadaşlar. Ne gelir? yedi bin sekiz yüz üç gelir. Peki devam edelim. Bir diğer özel sayımız arkadaşlar monotonik sayı. Soldan sağa doğru artan ardışık rakamlarla yazılan sayılara ne deniliyormuş? Monotonik sayı deniliyormuş arkadaşlar. Ardışık şekilde yazılacak. Peki buna göre üç basamaklı en büyük monotonik çift sayı ile dört basamaklı en küçük monotonik çift sayının toplamı kaçtır? Öncelikle üç basamaklı en büyük sayıyı bulmaya çalışalım. Ancak çift dediği için bir, iki, üç basamak en büyük çift rakamımız kaç? sekiz. O halde yedi, altı şeklinde devam eder. dört basamaklı en küçük bir, iki, üç, dört basamak yine çift olacak. O halde ilk basamağa en küçük rakamı biri yerleştiriyorum. sıfır yerleştiremem. bir, iki, üç, dört gördüğünüz gibi çift oldu ve en küçük oldu. Bunların toplamı on iki, bir, on, on bir, elde var bir, sekiz, dokuz, bin dokuz yüz on iki çıktı.
Bir diğer örneğimiz üç basamaklı monotonik tek sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar tek sayı dediği için üç kullanıyorum. iki, bir. üçten sonra beş, dört, üç. beşten sonra yedi, altı, beş. yediden sonra dokuz, sekiz, yedi. Kuralımız sadece ardışık olmalı diyor. O yüzden oldukça basit. Bunların hepsini topluyoruz. bin sekiz yüz yirmi dört sonucunu elde ederiz. Rakamları toplamı yirmi iki olan dört basamaklı monotonik sayı kaçtır? Şimdi bir, iki, üç, dört basamak oluşturacağız. Peki rakamları toplamı yirmi iki olacak. O halde burası A olursa A artı bir, A artı iki, A artı üç ardışık şekilde ilerliyor. Hepsini toplarsam dört A artı altı eşittir yirmi iki. Buradan A ne gelir? dört gelir arkadaşlar. Demek ki sayımız dört bin beş yüz altmış yediymiş arkadaşlar. Devam edelim. Bu sefer polindrom sayısı tanımlanmış bize. Herhangi bir sayının soldan ve sağdan okunuşu aynı ise bu sayılara polindrom sayıları deniliyormuş arkadaşlar. Örneğin bin sekiz yüz seksen bir soldan sağa okuduğunuzda da sağdan sola okuduğunuzda da aynı sonucu veriyor. Peki buna göre dört basamaklı iki farklı polindrom sayının toplamı en az kaçtır diyor. Arkadaşlar en az dediği için bir, iki, üç, dört basamaklı olacak. biri kullanıyorum. Burada anlatılan koşulun sağlaması için birler basamağına da bir yazıyorum. sıfır, sıfır. Bakın soldan sağa okuduğunuzda da bin bir, sağdan sola okuduğunuzda da yine ne olur? bin bir olur. Bu en küçük dört basamaklı sayımızdır. Bundan daha büyük yine bir bir yazarız. Bu sefer ortaya yine bir bir yazarız. Her iki taraftan da okuduğumuzda aynı sonuç çıkar. iki bin yüz on iki bizim cevabımızdır. Rakamları toplamı yirmi altı olan beş basamaklı en büyük polindrom sayısı kaçtır diyor. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar en büyük dediği için dokuz kullanıyorum. dokuzu başa yazdıysak sona da yazacağız. Çünkü tersten okunuşunun aynı olması lazım. dokuz, dokuz daha on sekiz, yirmi altıdan on sekiz çıkarın ne kalır? sekiz. sekizi de dört, dört diye parçalıyorum. Ortaya sıfır kaldı. Demek ki arkadaşlar en büyük sayımız doksan dört bin kırk dokuzmuş.
dört basamaklı en küçük polinom sayı ile üç basamaklı en büyük polinom sayısının farkı kaçtır? En küçüğü yukarıda bulmuştuk, bin bir. Peki üç basamaklı en büyük diyor. Rakamları farklı demediği için dokuz yüz doksan dokuzu kullanıyorum. Birbirinden çıkardığımızda ne gelir? iki gelir arkadaşlar.